Merhaba arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videomuzu geçiyoruz. Minecraft parodileri videosu olacak. İnşallah sevinirsiniz. Arkadaşlar. Aa ne güzel gün. Şimdi bir oturalım. Aa akşam olmuş. Şurayı bağlayalım. Şimdi. Oğlum televizyon açık kalmış lan. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bir dakika. Oğlum televizyon sabahtan beri sabahtan açık kalmış ya. Bu ne ya? Oğlum izlemiyorum televizyon ya. <laughs> Lan oturalım hemen. Yemek yedik. Yemek yedikten sonra. Oh karnım doydu la. Şimdi. Aciller tuttu lan. Sabahtan televizyon açık kalmış. Lan bir dakika. Oğlum benim nükleer bomba koordinatım niye burada? Nasıl la? Oğlum. Zombilerin, zombilerin göbeğinden vurduğum silahlar. İşte burada. Oo cinler, o cinler. O cinler tutuyor. O cini hatırlayan cilmeye tutuyor lan. Arkadaşlar peki ben soğan alamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tava basıyorum hiçbir şey yok. O ne lan? He, bakın kendine. Şimdi oh yatağımda. Ah durdu. Şimdi yeme yumurtamızı yiyelim. <laughs> Lan acını niye hatırlıyorum la? La o kim? O kim la? Lan bir cidden general mı bu? Asker mi la? Benim telefonum nerede? Senin, senin la bu? Ee, benim değil la. La senin mi? La Pogo'nun Pogo'nun telefonu. La bir dakika. Ne dedin la sen? Hiçbir şey hiçbir şey. Bak şimdi bak. Şurada dere tepe düz git. Oradan da eşekler diyarına gel. Hadi hadi.
Duyma senin bokuna. Ne diyorsun lan sen? Telefonun nerede? Şimdi telefonu getiriyorum. Ah be. Telefonu getirdim ha. Al telefon. Benim de telefon. Şimdi bakalım. Telefonumuz aynı mı? Ha bakalım. Aa, on. La bu değil la. on değil, neydi lan? iPhone on iki. iPhone on iki. Oha! Lan senin iPhone on iki mi var? He var, ne olmuş? Ne yapayım? Seni hiç alakadar etmez. Dın. Lan şimdi seni döverim o. Allah kaçın lan. Lan beni dövecek bu. Lan kaçın. Kaç gel lan buraya. Oğlum kaçın kaçın beni dövecek. Lan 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 beni dövecek. Ay dostlar Ahmet. Mehmet. Ahmet duyuyorsunuz mu? Lan Necati abi, Memati. Beni duyun lan. Sesimi duyun. Lan ne oluyor? Lan. Lan, lan atom bombası düşüyor lan. Düştü lan. Lan öleceğiz. Abi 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 bırakacak. Lan canavar. Tamam tamam ya. La bak. Lan nükleer bomba düştü. Henüz mı? Evet abi ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Lan ne yaptın sen? Osurdu. Lan osurma. Lan tut lan buradan. Asker lan. Niye görüyorsun lan bende? Burnu olmayan kafa. Hiç burnu da yok. He burnum yok. Ne yapayım? Dümdüz. Anne beni kovalıyor. Lan amca. Lan canavar. Beni koru. La ben. Şimdi gel lan buraya. Seni şimdi öldüreceğim. Lan hayır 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 hayır. Hayır. Parçala. Oh, başım kafam. <laughs> Lan nükleer bomba düştü. O ne lan? Bu ne? Oğlum bu ne?
Hı? Bu mu atom bombası? Evet da benim benim bu. Lan bu nereye atacağım? O koordinatlar nerede? Evimde mi? Hemen bakayım koordinatlar nerede? Bir harita şurayı gösteriyor. Şurayı, şurayı, şuradan da dönersek. Ne? Benim evimde mi? Evet, senin evinde o zaman. Sen nasıl geldin ta oradan? Lan ben koşma yarışmasında kazandım. O zaman tamam. Oğlum işlemez lan. Bir milyon para versem bunu atarım. Oğlum ne diyor? Olsun yüz on iki, yüz yirmi. Bakalım ne kadar atmışlar almışlar. Bir dakika. yüz yirmi sekiz liram var. Oğlum ondan fazlası var lan. sekiz lira kaldı. Dağlar derine çocuk. Lan vermezsin artık. Tamam al. Al param. Paraların hepsi. Al hepsini atacağım. Bir dakika. Al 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 al. Ah çok iyi. Alabilirsin paranı. Hepsini yarısını aldım. Işınladım kendimi. Nasıl la? Evet ışınladım. Şimdi o telefonda koordinatlar. Koordinatlar he. Sonra dedik koordinat yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz doksan üç, bin yedi yüz elli. Oldu. Sonra işte bombanı, bombenin yanına bombe. Tamam gidiyor bombenin yanına. He bu bombeden sonra ne yapacağız? Oğlum bu bombayı bir yere atsam vallahi bokun çıkar. Şimdi şimdi bu işleyecek mi? Bakalım işliyor mu la? Arıyorum. İşlemiyor la. Niye işlemiyorsun? Oğlum işlesene. İşlemiyor mu? Oğlum bunun şeyi dolu değil. Enerjisi iyi. O zaman git enerji al. Seni kreatif modu aldım. Tamam. Hmm, ne yapayım? Karpuz mu alacağım? Lan ne karpuz? Tamam tamam. Hmm, nerede la bombi? Buna bakalım. Buna la. Buna da. Denedi bakalım bana. Oğlum bu ne değil? Lan işlemez. Lan. Bu. Bu ne la? Bu ne? La ben bir şey buldum burada. Buna bakalım la. Oğlum bunu da işlemedi. Lan ne yapayım?
Oğlum hangisi? Ben bir seni bombalayacağım he. Seni bir, seni bir bokunu çıkarırım ha bu canım dinlemem valla. Hepsini bana alacaksın. Lan bulacaksın. Hayır. Alacağım la ben. Alacağım la. Oğlum ben bunu vurmasam kendime gelemem la. Oğlum bu, bu şatkanım benim. M P yüzüne vuracağım. Bu muydu la? Oğlum he bunlar mı? Oğlum vurma.
Oh, ne yaptın sen?
Lan. Al al al.
Ölüyorum galiba.
Ana nasıl ölmedin la? Ben ölmem. Ben şimdi gideceğim. Şimdi gidiyorum lan. Ben buraya F B I çağırmasam bana da demesinler. F B I senin kaf, senin kapını kıracak, içeri girecek. F B I onu öyle yapacak lan. Gideceğim ben. Arkadaşlar video bu kadarıydı. Neyse biraz kötüyüm. Kötüleştim. Neyse bir şeyler oldu bana. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kötüyüm arkadaşlar.